Burdur'un 3 milletvekili var. 2 AKP milletvekili, bir de siz.
Evet.
Ankara'da uyumunuz nasıl?
Yani şöyle, ben diğer iki milletvekili arkadaşımla da gayet her türlü konuyu rahat rahat oturup konuşabildiğimizi, paylaşabildiğimizi görüyorum. Uyum konusunda bir sıkıntı yaşadığımızı şimdiye kadar hiç görmedim.
Hı.
Herhangi bir sıkıntımız yok. Üslup konusunda bence çok başarılıyız. En azından birbirimize olan...
Eleştirel olabilir ama o şeyi tabii.
Tabii ki de olabilir. Tabii ki de olacak. Yani doğaldır bu.
Hı hı.
Farklı siyasi parti görüşlerine sahibiz.
Tabii.
Onlar iktidarda kalmak istiyorlar. Biz iktidara gelmek istiyoruz. Onlar da kendilerince bazı projeler geliştirip ya da yaptıkları şeyleri anlatmaya çalışıyorlar. Biz de projeler geliştirip yarın bir gün iktidara geldiğimizde yapacağımız konulara değinmek istiyoruz.
Aktarıyorsunuz. Evet.
Muhalefet kendi iktidarı yapması adına sıkıştırma görevini yapıyoruz. Ben hatta bazen ben de bu konuya çalışmıştım. Evet ben sen İzzet Vekilim sen söyledin ama bunu mecliste ben zaten bunun görüşmelerini de yapıyordum diye bazen birbirimize takılırız mecliste.
Öyle mi? <laughs> Peki.
İyi hocam, sizin işinizi kolaylaştırırız diye ben cevap veririm.
Ha, güzel. Şöyle oluyor mu Sayın Vekilim?
Ama şunu da ekleyeyim, orasını söylemek istiyorum. Ben iktidar milletvekili, muhalefet milletvekili ayrımının çok doğru olmadığını, milletvekilinin milletvekili olduğunu her platformda söylüyorum.
Kesinlikle.
Bugün ben de bugün hangi müdürlüğe gitsem, hangi bakanlığa gitsem sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin buraya giremezsin diyemezler.
Tabii.
İlla ki şehrimle alakalı talep ve isteklerimi dile getiririm.
Hı.
Allah yukarıda, ben bütün bakanlardan Burdur için randevu istiyorum. İstemeye devam ediyorum.
Çok.
Görüşebildim bakanla da. Bakan olmaz bakan yardımcısıyla da Burdur'umuzun taleplerini dile getirmeye, isteklerimi sıralamaya devam ediyorum, edeceğim de.
Şöyle bir şey oluyor mesela Sayın Vekilim. Bir köyün birine gittiniz. Çok da dillenmemiş AK Parti milletvekillerinin de uğramadığı bir köy diyelim ona. Orada bir sorun gördünüz. Ya size bu geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama bu sorunu çözelim. Mecliste gündeme getirmeden bu işi çözelim diyen bir teklifiniz oluyor mu? Ve onlar ne cevap veriyor?
Tabii oldu mu? Mecliste hiç gündeme getirmeden beraber paylaştığımız konular oldu.
Ne güzel işte.
Şimdi onu açıklamayayım.
Bunu olsun anlamda söylemedim ama.
Daha çünkü olgunlaştıramadık. Şimdi köylülerimize buradan söylersek şey olabilir.
Hı hı.
Ama Adem Hoca ile bir ortak, ikimizin de aynı şeyi düşündüğü bir köyle alakalı bir düşüncemiz var. Ve ne ben onu dile getirdim ne kendisi dile getirdi.
Ne güzel, ne güzel.
Onunla alakalı beraber hatta bir müdürlüğe gideceğiz. Görüşme yapacağız Ankara'da.
O da güzel, o da güzel, harika.
Evet.